Abi bir tokatladım. Ne yapayım kuzum? Allah aşkına askerdeyim, psikolojim bozuk, ipnenin ağladığı şeye bak. Ya bir vay lele vay lele neyse amına kodumun çocuğu. Ay ay. Tayyar tayyar. Yok. Evet. Dodayer demiş ki buradaki herkes bir yıldız verse kapanı. Ya o bizim işimiz değil. Yani Türkiye'nin de IQ seviyesi bu zaten yani. O yüzden çok zorlamaya gerek yok. Uçan yarak bir diamond göndermiş. Onların hepsini uçan <laughs> yarak atam abi demiş. At kardeşim. Balbazar mısın sen? Yapıyorsun. Cilet yarak saldırısı.
<laughs>
<laughs> Tayyar tayyar bir diamond göndermiş. Kurt adam değil mi o? Elin sahibi abi. Hangi elin sahibi güzel kardeşim? Ele bakmadım.
Üst komşu vardı ya abi.
Hangi? He.
<chuckles>
<laughs> Öyle komşunun da amına koyayım ya.
<chuckles> Komşuluk ölmüş abi.
Düşünsene moruk. Ya abi ne kadar kötü bir durum ya. Düşünsene sen işe gidiyorsun, evde eşin var. Eşin üst komşuyla bir şeyler yaşıyor işte.
<chuckles>
Vuruyor üst komşu ona, üstüne bir de TikTok çekiyorlar. Anasını sikeyim ya.
Sonra yazıyorlar komşuluk ölmedi.
Sonra diyorlar ki insanlar neden kafasına sıkıyor? İnsanlar neden intihar ediyor? <laughs> Nasıl etmeyecek? Aman abi büyük konuşma abi. Aman.
Ya, Allah korusun ya.
Buna koyayım vallahi billahi. Bir anasını sikeyim kafalarına yazık demiş uçan yarak. Ya yapılacak bir şey yok. Ya çete sor abi. Ki bizim chatte çok modern kardeşlerimiz var yani, gün görmüş böyle ben öküzüm ben geri kafalıyım ya, bizim chatte çok fazla modern arkadaşlarımız var yani. Soralım bakalım kabul ederler mi?
Ki bu bizim ülkeye özgün değil abi. Bu diğer ülkeler de böyle.
Ya ben diğer ülkeleri bilmem güzel kardeşim.
TikTok'ta.
Beni ilgilendiren Türkiye Cumhuriyeti. Ben bu coğrafya, coğrafya kaderdir. Ben bu coğrafyanın insanıyım. Ben atasıyla gurur duyan bir insanım. Ama yani bence kimse bana kızabilirler. Türk insanının maalesef ya Aziz Nesin doğru söylemiş yani. Türk insanının %50'si geri zekalı. Yani ya hadi tamam yaptın üst komşuya şey yaptırttık kendini anladık. Diye orospu çocuğu bunu niye TikTok'a atıyorsun sen ya? Abi de acıklı müzik koymuş oraya sanki yani kocası ölmüş de altı çocukla ortada kalmış dul. Hadi onu da anlarız. Ya sen kocanı aldatıyorsun bir de bunu TikTok'a atıyorsun ya. Abi ne günlere kaldı ortalık. Ah anasını sikeyim kıyamet yakın bak kuzum. Ah benim tatlılarım. Vallahi gel abini dinle sen. Gel bu kardeşini dinle. Ablalarım, abilerim, kardeşlerim. Vallahi yakın. Korona morona bunların hepsi sinyal bak. Yeter diyor yüce Rabbim. Bak diyor ayağınızı denk alın diyor. Göndereceğim diyor 2000 voltu diyor. Bak diyor akıllı olun al işte çıkan TikTok. Bitmesin amına koyduğumun virüsü ya. Hayır bunun kocası da doktor mudur nedir amına koyduğumun çocuğu evinde otursan abi. Sağlıkçı herhalde. Ulan kocası hayat kurtarmaya gidiyor, karısının haline bak. Puh! Amına kodum şırpıntısı. Yemek kale! Motor! Allah belanızı versin hepiniz.